Çelik Karavan'a hoş geldiniz. Artık karavan almak Çelik Karavan'da çok daha kolay. Çünkü 100.000 TL'ye 12 ay vade farksız tüm kredi kartlarına taksit imkanı sunuyoruz. Ve şu an sizleri bekliyoruz. Merhabalar, Çelik Karavan'a hoş geldiniz. Şimdi karavanımızı sizlere biraz olsun anlatmaya, tanıtmaya çalışacağım. Bir karavanda bana göre olmazsa olmaz dediğimiz stabilizatör, yalpalama kaptenimizin kesinlikle bence olması gerekiyor. Bir karavan kullanıcısı karavanda güneş paneli, tente, divi almayıp bence bu kapteni, yalpalama kaptenini kesinlikle alması gerekiyor diye düşünüyorum. Birinci anlatmak istediğim bu sizlere. İkincisi, karavanda çok büyük ihtiyaç olan ön tüplükler. Neden? İçerisinde Webastomuzun yakıt tankı, işte mangalımızı koyabiliriz, paletlerimizi, terliklerimizi koyabiliriz. Kesinlikle içerisine su almayan bir tüplüktür. Kullanışlı ve kilitli bir tüplüktür. Sonra karavanlarımızın tutacakları, park ederken, park ettikten sonra kullanabilmiş olduğumuz tutacaklardır. Sonra şöyle gelirsek dış duşumuz kapaklı, kilitli su girişimiz, sonra şebeke su bağlantı sistemimiz, tüm standartlarımızda olan bir üründür bunlar. Herhangi bir kamp alanına gitmiş olduğunuzda şebeke suyunu bağlayıp kullanabilirsiniz. Tüm camlarımız pistonlu, içerisinde sineklik ve perdemiz mevcut. Dış lambamız sinek kovucu özelliği mevcut. Kamp alanlarında önemli bir faktördür. Tentemiz 2,5'a 2 metre açılır bir şekilde tentedir. Kapı içi abiyesimiz çok kullanışlı ve renkleri çok şık bir abiyes olup çöp kovamız, saklama alanlarımız mevcuttur. Şöyle karavanımızın da arkasına geldiğimizde iki farklı modelimiz var. Arkada şurada cam yapabiliyoruz dilerseniz. 50'ye 120, 50'ye 90 olarak stop lambalarımız ve reflektörlerimiz. Buyurun içeriye geçelim. Olmazsa olmazlardan bir tanesi basamağımız. Çünkü hem çocuklar hem yaşlılar için çok büyük bir ihtiyaç olarak düşünüyorum. Karavanımızın içerisine girdiğimizde en önemli konu saklama alanlarının bol olabilmesidir. Büyük bir saklama alanımız ranzamızın altında mevcuttur. Buraya katlanır masa, sandalyelerimizi, şemsiyemizi, her şeyi koyabiliriz. Çok rahatlıkla sığıyor. Ranzamızın genişliği güzel olup üst tarafta çok basık değildir. 195 santim uzunluğunda, 74 santim genişliğindedir ranzalarımızın genişliği. Süngerlerimiz 28 dens sünger kullanıyoruz bunlarda. Çok dayanıklı, çökme yapmayan süngerler kullanıyoruz. Şöyle gelirseniz Melisa Hanım, saklama alanlarımızdan bir tanesini daha göstermek istiyorum burada.
Şurada saklama alanlarımız boydan boya mevcuttur. Banyomuza geçiyorum. Banyomuz komple polyester döküm. Şöyle içeriye çekebiliriz. Üstte yine kavak kontra ahşap dolabımız, lavabomuz ve portatif WC'miz sağ tarafta çok rahatlıkla bir portatif WC'lik yerimizi bıraktık ki banyo alanımızı geniş tutmak için. Sonra geldik. Boy aynamız kadınlar için, kızlar için çok değerli bir ürün bana göre. Maliyeti çok düşük olsa da. Sonra mutfağımıza geliyoruz. Mutfağımız üst tarafımızda dolap. Hiçbir yerinde bir kablodur, bir çıkıntıdır göremezsiniz. Bangomuzun üzerine ahşap yapmıyorum. Neden ahşap yapmıyoruz? Mermerit yapıyoruz çünkü yanlarda kabarma riskini tamamen kaldırıyorum. Komple döküm mermerit ve ikili ocağımız mevcut burada. Tüm pencerelerde sineklik ve perdemiz mevcut. 4 kişilik masamıza geldik. 4 kişilik masamız çok portatif bir şekilde biraz sonra sizlere üzerindekini topladıktan sonra göstereceğim kısaca. 3 saniyede yatak, 3 saniyede masa olabiliyor. Bu çok büyük bir özellik diye düşünüyorum. Buzdolabımızın yeri artık standart. Bu genellikle karavanlardaki çoğunda olan şeyler. Televizyonumuz, ön dolabımız. 6 tane prizimiz mevcut. Evet, çok önemli şeylerden bir tanesi. Dışarıdan 220'yi bağladığımızda tüm 6 tane prize 12 volt elektrik veriyoruz. Ama ayrıyetten bir hatla buraya 220 volt belirttik. Elektrik veriyoruz. Bunun nedeni de şudur. Kamp alanına gittiniz. Kamp alanından 220'yi taktınız. Bu direkt inverter'a bağlandığında genellikle şöyle sıkıntılar oluşuyor. Burada bir kettle çalıştırmak istediniz. Çaycı çalıştırmak istediniz. Direkt inverter'a güç bindiğinde inverter kendini koruma altına alır. Ama biz ayrı bir hat çekerek direkt 220'den geldiğimiz için buradan isterseniz kettle'ınızı, saç kurutma makinenizi, ütü masanızı buraya koyup ütünüzü çok rahatlıkla bu prizde yapabileceksiniz. Bana göre çok değerli bir priz. Umarım sizler için de faydalı olmuştur diye düşünüyorum. Bir adet çekmecemiz mevcut. Hepsi frenli sistemli. Altları geniş ve kullanım alanını geniş tutmaya çalıştık. Bu şekilde ocağımızın priz yeri, fişi ve gaz hortumuna kadar bırakıyoruz. Altta tekrar bir saklama alanımız mevcut. Bu şekilde size kısaca anlatmaya çalıştığımı düşünüyorum.